Yer yerinden oynuyor. Yer yerinden oynuyor.
Muhalefet cephesinde müthiş bir heyecan var şu sıralar. Öyle böyle değil.
İçin yer yerinden oynuyor. Yer yerinden oynuyor.
Seçime 10 ay kala birileri yine düğmeye bastı.
Kütle kütle koparacak. Göreceksiniz.
Kasetler havada uçuşuyor. Ama çürümüşlük algısı oluşturmak. Karısını gizlice çekip o görüntüleri servis eden mi ararsın? Bilmem ne müdürünün yediği haltın gizli çekim görüntülerini mi? Ne ararsan var. Bugün için biriktirilmiş. Şimdi de ortalığa saçılıyor. Yıllardır Erdoğan'ın dibine FETÖ'cü yaver yerleştirip, odasına dinleme cihazı koyup en mahrem yerlerine nüfuz edip gene de Erdoğan'ın açığını bulamayanlar. Erdoğan'ın etrafından bile sayılmayacak Erdoğan'la hiçbir hukuku muhabbeti, ortak bir şeyi olmayan tiplerin açıklarını Twitter'dan paylaşarak bu çamuru Erdoğan'a kadar bulaştırmaya çalışıyorlar. Ben önden söyleyeyim, bunlar boşa çabalar. Erdoğan'ı böyle yıkamazsınız. Erdoğan'ın varsa bir açığı, yolsuzluğu, yüz kızartıcı bir işi, bunu ortaya çıkartın. Ama olmadığını en iyi Sedat Peker'in eline o bilgileri gönderen FETÖ'cüler biliyor. Vallahi devletin 1 lirasını çalanın yediği pislik, kimin elinden olursa olsun meydana çıkınca sevinçten ağzım kulaklarıma varıyor. Yıllardır AK Parti'nin içine girmiş rantçı tiplerden çok çektik ve temizlenmesini en çok biz istiyoruz. Vallahi Sedat Peker'in elinde ne varsa bir an önce döküp kimin ne pisliği varsa ortaya çıkarmasını en çok biz istiyoruz ve seviniyoruz.
Bir düğüne davetliydim. Düğünde de Sayın Cumhurbaşkanımız oradaydı. Bütün herkes yanına gidip saygılarını sunduğu için ülkemizin Cumhurbaşkanı, ben de gidip saygılarımı sundum kendisine. Ve bu tokalaşma anındaki çekilen resimleri bir anda sosyal medyaya ve medyaya düştü. Kıyamet koparıyorlar. Ülkenin Cumhurbaşkanı mafyayla beraber.
Kimin düğünü?
Taha Ün'ün düğünü.
Peki Taha Ün nerede bugün?
Gelecek Partisi'nde.
Peki eşi ve kendisinin yaptığı servisler ahlaki servisler mi?
Peker niye o düğünde?
Cumhurbaşkanımız bir düğüne gitmiş.
Evet.
Ben de birçok düğüne gidiyorum. Siz de birçok düğüne gidiyorsunuz.
Ben de o düğündeydim.
Bir dakika. Ha, bak o düğündeymişsiniz. Ben değilim o düğünde. Yani siz o düğündesiniz. Ben de olabilirim o düğünde. Ben bu adamla hayatımın hiçbir yerinde bir araya gelmedim. Uzaktan bir cenazede gördüm. Çirkin bir şekilde gördüm. Böyle koskoca arabalar, 50-60 tane adam.
Böyle böcek kadar değeri olmayan adamların pisliklerini Erdoğan'a bulaştırma çabasıyla iktidara gelemezsiniz. Erdoğan'a zarar veremezsiniz. Erdoğan'a alternatif olmak istiyorsanız insanlara ekonomi programınızı, projelerinizi açıklamak zorundasınız. Ama sizde böyle bir vizyon olmadığı için bu topa hiç girmiyorsunuz.
Oturmuşsunuz Twitter başına, çetelerin çöplerine umut bağlamış durumdasınız. Defalarca toplanıp ülkenin sorunlarına somut hiçbir çözüm önerisi getiremeyen, aylardır kendi aralarından bir aday dahi çıkartamayıp, sadece milletvekili koltuğu pazarlığı yapan muhalefet, tüm bu gerçekleri örtebilmek, gündemden düşürebilmek için bir suç örgütü liderinin ağzının içine bakıyor. Sonra da gerçekleri konuşanları gündem değiştirmekle itham ediyor. Pişkinliğin de böylesi.
Bir taraftan Fethullah Gülen'e, FETÖ'ye burada metiyeler düzeceksin. Öyle mi? Ben söyledim ilk gün, hani yalan söylüyor dediler ya, çocuklarını mürebbiyeye verdim dedim. Bildiklerim var, daha da ötesi var. Buradan tekrar söylüyorum.
Çocuklarını FETÖ.
ByLock konuşmalarında nelerin geçtiğini biliyoruz.
Çocuklarını FETÖ.
Hepsi elimizde. Bu yakayı kurtaramayacak. Bunu çok net söylüyorum. ByLock konuşmalarında nelerin geçtiğini tekrar ifade ediyorum.
Sedat Peker'i.
ByLock konuşmalarında nelerin geçtiğini, onun için nelerin ifade edildiğini tek tek biliyoruz. Ben orada
Ya FETÖ,
Kendisini FETÖ'nün içeride tuttuğunu
bak
evet FETÖ benim
söylüyor ama. FETÖ
bir şey daha söylüyorum.
annemin
Hayır, hayır, hayır.
mağduru olduğunu söylüyor.
cenazesine gitmeme izin
Cenazeye
Doğru, doğru, doğru,
vermedi diyor.
göndermedi diyor.
doğru.
Annemin cenazesine gidemedim diyor FETÖ
Evet.
Doğru, doğru.
yüzünden.
O da yalan. Merak etmeyin, o da yalan.
Peki ben sorumu sorabilir miyim sana?
Burada bir
Evet Veys Ateş.
Çok özür dilerim.
saniye, bir saniye bir şey daha söyleyeceğim.
Sen buyur.
Veys Ateş daha neredeyse hiç soru soramadı Sayın Bakan.
Bak yalan,
Biraz
Vallahi.
bir yalan makinesiyle karşı karşıyayız.
hızlandırmamız lazım yanıtlarınızı.
Diyor ki ben bu arabayı kiraladım diyor. Bu araba 34 FG 0202. Peki 0101 olmamasının sebebi nedir biliyor musunuz? Edep etmiş Fethullah Gülen'den. Bu arabayı kiralamış. Bu araba 2014-2015. Peki kiralık değil bu araba. Onu da yalan söylüyor. Kimin üzerine bu araba biliyor musunuz? Eşi Özge Peker'in üzerine. Peki eşi Özge Peker bütün mali suç hareketlerini gerçekleştiren unsur. Ve yine size bir şey söyleyeyim. Hani ben söylüyorum ya. Bugün sabah bir komiser yardımcısıyla bir emniyet görevlisini açığa aldık. Eşinin şirketinden yıllardır para gönderilen. Yine o Nurettin Demir diye söylediğim kişi var ya, yıllardır geçen gün gözaltına aldığımız ve şu anda cezaevinde olan adam sayesinde hem cezaevine,
Burada operasyon olacak mı Peker'in adamlarına Türkiye'de?
ya bu devlet, hukuk.
Peki.
Veys Ateş.
Herkese buradan bir çağrım var. Bu suç örgütü mensubuyla ilişkide bulunan herkes bunun bedelini ödeyecektir. Bu kadar basit.
Peki.
Hiç kimse, bakın hiç kimse bunun aykırısında bir şey düşünmesin. Bedelini ödeyecektir. Göreceğiz.
Peki efendim.
Hukuk mu üstün? Demokrasi mi üstün? Yoksa yıllardan beri Türkiye'yi yeraltı örgütlerine ve Türkiye'yi derin bir yapıya teslim etmeye kendisini odaklamış dış güçler, yani Amerika dahil olmak üzere onlar mı üstün, bunu göreceğiz.
Peki. Girişte.
Yapacağı bir tek şey var. Bu suç örgütü liderinin, burada söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden özür dileyecek.
Gelecek, adalete teslim olacak. Kuzu kuzu cezaevine girecek ve cezasını çekecek. Çıktıktan sonra da o etrafındaki şebeleklerle birlikte hiçbir irtibat kurmayacak. Cezasını çekecek, ne kadarsa cezası. 30 yıl 30 yıl, 40 yıl 40 yıl. Bunun cezasını çekecek. Bu bedeli ödeyecek.
Bunlar olup biterken en çok heyecanlanan isim Kemal Bey. Sanki önceden haberi yokmuşçasına asıp kesiyor. Önceden her şeyden haberdardı. FETÖ kanallarında Erdoğan kaçacak, biz de alıp getireceğiz diyordu. Çünkü önceden haberdardı. MİT tırlarına yönelik kumpastan da haberdardı. Hatta bizzat içindeydi. Hiç şüphesiz 15 Temmuz işgal girişiminden de haberdardı. Hatırlayın o yılları. Turpun büyüğü heybede diyerek algı yapıyorlardı. Geliyor gelmekte olan söyleminin nesi farklı? Dahası açın bakın FETÖ hesaplarını, nasıl da heyecan yapmışlar. Ama ortada kirli bir organizasyona ait kirli bir operasyon varsa o vakit arkasına bakılmalı. Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.